Ha, işte oldu.
Gok gok gok. Çok teşekkür ederim Nicole. Gok gok gok. Hadi gelin bakalım. Buradaki kütükler taşınacak.
Ee, bu şey niye açılmıyor? Kütükleri nasıl taşıyacağız? Ee, benimle gel. Seni tamirhaneye götüreceğim. Nicole, Nicole. Aa, bahçedeki kütükleri alacağız. Ama bu traktörün e, kancası çalışmıyor. E, bunu tamir edebilir misin?
Aa, merhaba baba domuz. E, tabii hemen bir göz atayım. Hmm. Dönme mekanizmasında bir sorun yok.
Ee, evet dönüyor ama e, ucu açılmıyor.
Tamam. Onu iyice bir kaldıralım.
Ee, bu, bu ne biçim bir ses böyle?
İyi, haklısın. Çok gıcık bir ses. Bunu yağlarsak o zaman gıcırtı gider.
Bak, mekanizma açıp kapanıyor. Ve gıcırtı da yapmıyor artık.
Teşekkür ederiz Nicole. Ee, hadi traktör gidelim. Çok işimiz var.
Hoşça kal.
Gel gel gel, yaklaş yaklaş. Ha, harika, işte oldu. Nicole'un oyuncak tamirhanesine gitmek iyi fikirdi.